Eşim iki sene İsrail'de çalışmıştı. İki sene sonunda sınır dışı etmişlerdi. Aniden sınır dışı edildiği için birkaç şirkette çalıştığı için alacakları kalmıştı. Alacaklarını almak için İsrail'e tekrar gitmeye kalkıştı üç arkadaş. Ee, eşim Çınar Alp Baydenk'i o kadar çok merak ediyorum ki üç arkadaşın cansız bedeni öldüler dediler. Ee, hiçbir şekilde Sezer Özdemir'in abisi İsrail'de çalışıyor. Ona bile göstermediler ölüsünü. Biz hani üç Türk onlar mı değil mi, kendi cenazemiz mi değil mi bilmiyoruz. Yetkililere güveniyoruz. Bizlere yardım edeceklerini biliyoruz. Eğer onlarsa da bir şekilde Türkiye'ye gönderilmesini istiyoruz ve en, en hızlı şekilde. Lütfen bize yardım edin. Bu işlemleri hızlandırın.
Bunlar üç arkadaş e, İsrail'e, Lübnan'dan İsrail'e gitmeye kalkmışlar. Kalkmışlar ama konumlarında yerlerini e, tespit edemediler. Ve konumları bitti. Konumları bittiği yerde de İsrail vurduk diye bir cevap vermişler. Ama bunlar mı bunlar değil mi bilmiyoruz. Bunları olup olmadığını endişe ediyoruz. Yani e, bunlar üç Türk vuruldu diyorlar ama isimleri belli değil. Bunların zaten orada İsrail'de alacakları varmış. Alacakları üç beş dolar bir yerde, bir yerde var, iki yerde var. Bunlar o dolarlarını almak için İsrail'e gitmeye karar vermişler. Ne eşinin haberi var, ne bizim haberimiz var. Daha başka diyecek konu yok. Bunların hızlandırılmasını istiyoruz.
yirmi bir günden beri perişanız. İki çocuğum var. İki çocuğumla birlikte gecemiz yok, gündüzümüz yok. Durmadan ağlıyoruz. İçimiz parçalanıyor. Lütfen bize yardım edin. Eşim, eşimin cenazesini bir şekilde Türkiye'ye gönderin. İşlemleri hızlandırın. Lütfen.
Ben abimin cenazesini bir an önce istiyorum. Ölü ya da diri abimi getirin bize lütfen. Bulun abimizi. Kayıp ne zamandan beri abimiz. Yardım istiyoruz ne olur lütfen.
Çınar Alp Baydenk eniştem olur. Kendisinden yirmi bir gündür haber alamıyoruz. iki üç gün önce bize öldüğü haberi geldi. Üç Türk vatandaşının öldüğünü söylediler. E, fakat cenazesi Türkiye'ye henüz gelmiş değil. Biz bir an önce cenazesinin Türkiye'ye gelmesini talep ediyoruz. E, ailesi perişan. E, yirmi gündür herkes ağlıyor, üzülüyor. Biz cenazesinin getirilmesini istiyoruz.
Çınar Alp Baydenk'in ablasıyım. Ee, üç Türk olduğunu söylüyorlar ama bize bir türlü yüzünü göstermiyorlar. Ee, orada bir tanesinin abisi var. Ona bile göstermemişler İsrail'de. Yani biz endişeliyiz. Bizimkiler mi değil mi? Lütfen bize yardımcı olun. Bir an önce.